Merhabalar değerli öğrenciler. Kökle ilgili soru çözümümüz olacak bu videomuzda. Soruya hemen bakalım. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi kök durumundadır? Kök neydi? Bir sözcüğün anlamlı en küçük parçasıydı. Burada yani kök durumunda derken bizden hiç ek almamış anlamında bir cevap istiyor bizden. Hemen bakıyorum sözcüklerimize. İkinci sözcüğünün kökü ne? 2 C. Ek almış değil mi? Burası kök. Burası ek. O zaman kök durumunda olmaz. İngilizce sözcüğünün kökü ne? İngilizce, İngiliz'den geliyor. Burası kök. Burası ek. O yüzden kök durumunda değil. Gazete sözcüğünün kökü ne? Gazete parçalayamıyoruz daha da. Gazete kök halinde herhalde. Cevabımız bu olabilir. Bakalım. Haftalık sözcüğünün kökü ne? Haftalık. Burası kök. Burası ek. O yüzden kök halinde olan gazetedir. Cevabımız bu yüzden Ceyhan olacak. Başka bir sorumuz var burada. Aşağıdaki görsellere C yapım eki getirildiğinde hangisi meslek adı olur? Hemen bakalım A'ya ev, evci meslek olmuyor. B'ye bakalım göz, gözcü, gözetleyen anlamında. Kelimenin kökü ev. Ekimiz c, c. Evci demek yani evde kal, çok fazla kalan, evde kalmayı seven anlamında. Göze bakalım göz, c, kök, göz, ekimiz c, c. Meslek anlamında olanı soruyor bize. Çiçek, çi, çiçek kök, ek, yol, cu, yol kök, cu ek. Burada meslek anlamı bildiren sözcüğümüz çiçekçi olacak. Çiçek satan anlamında. Zaten c, c burada meslek anlamı katmış.